Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ilk defa benim sayfamda göreceğiniz çok farklı bir kek tarifi hazırladım. Mandalinalı çizgili kek yapacağız. Yapımı oldukça basit, tek hamurla yapabileceğiniz çok şık ve çok nefis bir kek. Buyurun sizleri fazla bekletmeden hemen kekimizin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle kekimiz için kullanacağımız kalıbımızı katı yağla yağlayarak hazırlayalım. Tarifimiz için 4 adet mandalinayı soyalım ve üzerindeki ince kabuğunu da alalım arkadaşlar. Mandalinaları soyduktan sonra kalıbımızın alt tabanına sıralı bir şekilde yerleştirelim. Ayrıca bir mandalinayı da kek hamurumuza suyunu sıkarak ilave edeceğiz arkadaşlar. Toplamda 5 mandalina kullanacağız arkadaşlar. Olabildiğince çekirdeksiz mandalina seçmeye özen gösterirseniz çok daha sağlıklı olur. Tüm mandalinaları bu şekilde soyarak kalıbımızın alt tabanına yerleştirelim ve kalıbı buzdolabına alalım. Diğer taraftan kekimizin harcını hazırlama işlemine geçelim. Kekimiz iki renkli farklı bir kek olduğu için arkadaşlar malzemeleri ikişerli hazırladım. 2 çay bardağı süt, 2 çay bardağı sıvı yağ, 2 çay bardağı toz şeker, 3 su bardağı un kullanacağız. 4 adet büyük boy X large yumurta, 2 yemek kaşığı kakao, 1 fiske tuz, 2 paket kabartma, 2 paket vanilin kullanacağız. Malzemelerimizi ayrı ayrı çırpacağız arkadaşlar. Öncelikle 4 adet yumurtamızın sarısını ve akını bu şekilde ayırarak hazırlayalım. Kullandığım yumurtalar büyük boy X large yumurta arkadaşlar. Eğer yumurtalarınız küçükse miktarını arttırmanız gerekiyor. Yumurtaların akını ve sarısını ayırdıktan sonra birer fiske tuz ilave edelim. Ve birer çay bardağı toz şekerimizi ilave ederek öncelikle yumurta beyazımızı şekerle birlikte köpük köpük olana kadar iyice mikser yardımıyla çırpalım. Öncelikle beyaz kısmını hazırlamaya özen gösterin arkadaşlar. Çünkü sarısı beyaza karışırsa kötü bir görüntü olur ve beyaz kek harcımızın rengi değişebilir. Bu aşamaya dikkat edelim. Diğer taraftan yumurta sarısı ve toz şekeri de bu şekilde çırparak hazırlayalım.
Beyazımsı bir renk aldıktan sonra birer çay bardağı sıvı yağımızı, birer çay bardağı sütümüzü ilave edelim. Tekrar harcımızı karıştıralım. Bu aşamadan sonra ben mikserin ucunu yıkadım. Daha sonra kekimizin beyaz kısmını çırpmaya devam ettim arkadaşlar. Bu aşamalara dikkat edelim. Harçlarımızın karıştırma işlemi bittikten sonra bir adet mandalinamızın suyunu bu şekilde her bir kek harcımıza 2 tatlı kaşığı suyunu sıkarak ilave edelim. Bu şekilde hem daha lezzetli oluyor hem de yumurta kokusunu da almış oluyor. Ve beyaz kek harcımıza 1,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilin ilave edelim. Kek harcımızı mikser yardımıyla tekrar karıştıralım. Beyaz kek harcımıza unu 2 aşamada ilave ettim arkadaşlar. Ayrıca siz de unu kontrollü ekleyin. Çünkü yumurtanın büyüklüğüne göre, unun markasına göre un alma miktarı değişebilir. Unu kontrollü bir şekilde eklerseniz çok daha sağlıklı olur. Beyaz kek harcımızın kıvamı bu şekilde olacak. Beyaz kek harcımızı kenara alalım ve yumurta sarısıyla hazırlamış olduğumuz kek harcımıza 1,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilin ilave ettikten sonra mikser yardımıyla sarı kek harcımızı da tekrar karıştıralım. Kıvamı bu şekilde olacak. Yumurta sarısıyla hazırlamış olduğumuz kek harcı biraz daha koyu kıvamlı. Ve öncelikle beyaz kek harcımızın yarısını mandalinanın üzerine gelecek şekilde bir kepçe yardımıyla bu şekilde yayalım. Her bir kek harcına farklı kepçe kullanıyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Ve üzerine bir süzgeç yardımıyla kakao serpelim. Toplamda 2 yemek kaşığı kakao kullanacağız. Eğer çok sevmiyorsanız miktarını azaltabilirsiniz veya arttırabilirsiniz kakaonun. Sarı kek harcımızın tamamını ara katına bu şekilde kepçeyle yayalım. Söylemiş olduğum gibi ayrı ayrı kepçeler kullanıyorum arkadaşlar. Aksi takdirde renkleri birbirine karışabilir kek harçlarımızın. Yumurta sarısıyla hazırlamış olduğumuz kek harcımızın tamamını yayalım. Ve üzerine tekrar süzgeç yardımıyla kakao serpelim. Öncelikle kalıbımızı şöyle sallayalım. Daha sonra kakaoyu serpelim. Ve kalan beyaz kek harcımızı tekrar en üste gelecek şekilde yayalım.
Göz kararı ben beyaz kek hamurunu ayırmıştım arkadaşlar. Kepçe yardımıyla bu şekilde yayalım. Aralarda kakao çıkarsa hiç problem değil. Kabarınca kaybolacaktır. Kekimiz fırına gitmek için hazır arkadaşlar. 160 derecede alt üst ayarda, fansız ayarda kürdan testi yaparak kekimizi 55 dakika boyunca pişirelim. Fırından fırına değişkenlik gösterebilir. Ben 160 derecede pişirdim arkadaşlar. İlk 30 dakika kesinlikle fırınımızın kapağını açmayalım. Kekimiz fırından çıktı. Biraz soğuduktan sonra bu şekilde ters çevirelim ve 3-4 dakika kekimiz bu şekilde kaldıktan sonra kalıptan çıkaralım. Kalıbımız döküm bir kalıp olduğu için gördüğünüz gibi kolaylıkla çıktı. Kekimizin görselliği, kabarıklığı muhteşem. Kabarmalara doymayan farklı bir kek tarifi. Biraz soğuduktan sonra dilimleyerek sunum aşamasına, yani en keyifli kısma geçelim. Kekimizi soğuduktan sonra dilimleyerek servis tabağımıza alalım. Görselliğe bakar mısınız? Muhteşem bir görselliği var ve yapımı gördüğünüz gibi oldukça basit, az malzemeli. Bu şık kek tarifini siz de denedikten sonra inşallah beğenirsiniz. İç dokusunu da yakından sizlere göstermek istiyorum. Kekimizin dokusunu izlerken hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Abone olduktan sonra da zil simgesine basarsanız yayınlamış olduğum tüm videolar size anında bildirim olarak gelecektir. Tariflerimi beğeniyorsanız yakınlarınızla, arkadaşlarınızla paylaşarak kanalıma destek olursanız çok çok mutlu olurum. Görselliğiyle favoriniz olacak farklı bir kek tarifi arkadaşlar. Aynı zamanda az malzemeli ve yapımı oldukça basit. Haftada en az bir defa evimizde en çok yaptığım kek tariflerinden biri. Çocuklarım çok seviyor. İnşallah sizler de denedikten sonra beğenirsiniz. Kekimizin dokusunu yakından sizlere göstermek istiyorum. Görselliği, rengi, dokusu tek kelimeyle muhteşem. Tariflerimde kullanmış olduğum malzeme listesini açıklamalar kısmına ekliyorum arkadaşlar. Oradan bakarak hazırlayabilirsiniz. Ayrıca sormak istediğiniz bir konu olursa, takıldığınız bir durum olursa yorum kısmında yazarsanız sizlere seve seve yardımcı olurum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiler, saygılar.